Abi işte kışın ağırlık döneminde antrenmanlarla başladık. Yaza doğru işte koşulara, yağlı antrenmanlara önem verdik işte. Ondan sonra sezon başladı. Güreşler yaparak gittik. Hüsnü Boyacı hocam, Ahmet Ercan hocam, Gürbüz Seçim hocamdan Allah razı olsun. Her yönden destek verdiler yani. Hep hayal kuruyordum. Geçen yıl falan, ondan önceki yıl hep ilk tur yıkıldım. Hep şu kürsüden bir yılda ben olur muyum o kürsüde diye hayal kurdum işte. Nasip bu sezon olmuş. Abi işte ben, bana gurur verici. Mutlu oldum yani, ondan daha çok mutlu oldum.
Evet, bu arada üzerinde emeği olan e, kimler var Osman?
Kadir Kumbul'dan sonra M C M Özparlar Spor Kulübü Başkanı Mehmet Özparlar var. Yine Özgür abi var, Özgür Belge, Enver Yörük var. Bunlardan da Allah razı olsun, desteklerini esirgemedikleri için.
Sürekli senin yanındalardı.
Aynen abi.
Değil mi? Evet, e, hocan yanında.
Evet.
Evet, sizi de tanıyalım.
Ben Hüsnü soyadım Boyacı. Daha hocalar yeni geçtik bize. Kadir Başkan'dan sonra hoca olduk.
Evet.
Şartlarımızı çalıştırıyoruz, altyapımızı çalıştırıyoruz. Allah'a şükür güzel bir çalışma yaptık. Ahmet Ercan, Gürbüz Seçim hocamla, Hüseyin Demir Hoca ile hep beraber, birlik beraber olduk.
Ne kadar süredir çalışıyorsunuz?
Ben Osmangil'i beş altı yıldır yanımda. Zaten hep ustalarıydım. Sonradan da e, nasip oldu işte hoca olduk. Öyle çalıştırma sezonunu geçirdik.
Peki bekliyor muydunuz bu başarıyı?
Ya bekliyorduk. Ee, biraz kırılma noktalarımız oldu. Biz Osman'dan daha iyi şeyler bekliyorduk. Nuri'den de aynı şekilde. Yıkıl, yıkıldılar e, bir ikilik güreşlerinde. Sonra işte istişare yaptık. Gürbüz Hoca, ben, Ahmet Hoca. Daha iyi şeyler bekliyorduk. Allah nasip etti. Kırkpınar'da motivasyonunu ettik. Allah'ın izniyle birinci oldu. Hepimizi gururlandırdı.
Peki çocuklar güreşirken siz kenarda taktik veriyorsunuz.
Aynen.
Nasıl bir duygu, nasıl bir heyecan?
Aynen. Ya ben eskiden ustalar olduğum için hani pek heyecan yaşamadım ama Yüzde yüz hani bir şeyin net şekilde şekillendiğinde daha çok böyle e, heyecanlı oluyor, daha şey oluyor. Çünkü hem çırağın hem öğrencin hem abi kardeş gibiyiz zaten. Çok gururlandım yani.
Aslında güreşlerde de e, güreşen değil, sahada, e, sağ kenarında olanlar daha çok heyecan yaratıyor, değil mi?
Evet, evet, evet.
Yani. <laughs>
Allah'ın izniyle bizim her şeyimiz şu an çok güzel gidiyor. Çalışmamız, yeni altyapılarımız da, yeni öğrencilerimiz de geliyor. Çalışarak güzel bir şeyler her her şekilde daha da güzel yerlere gideceğimize inanıyoruz.
Evet, e, Osman, e, bu süreçte yine size destek olanlar vardı. Onları da söylersin.
Recep Büyükgebiz abimiz var. Ondan da Allah razı olsun.
Giderken seni e, mutlu ederek gönderdi oraya.
Aynen aynen abi.
Başarı bekliyorum dedi, değil mi?
Evet.
Tamam. Evet, e, hocam siz?
Ee, başkan yardımcı, başkanımızdan, başkanım yardımcılarımızdan da Allah razı olsun. Mehmet Ali Kuş, Ergüven Yılmaz, Halil Demir, Bünyamin Oku'dan müdürümden de Allah razı olsun.
Hmm.
Mehmet Balık'tan da Allah razı olsun. Hep çok güzeldi Allah'ın izniyle. Her şey daha da güzel olacak inşallah.